Oo. Ensar. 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 Ensar.
Ay!
<laughs>
<laughs>
Penta attı lan.
Abi bugün ne böyle ya? Bugün ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ayberk yanında adam.
Orada çok kötü yerde kaldı ya. Yusuf'a yetişemeyecekler. Geldim. Geldim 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 geldim. Oynar mıyız? Oynamaz mıyız ya?
Hadi lan Ayberk.
Oy.
Oo.
Bir dakika. O slow.
Ben çıkarım buradan, çıkarım var mı?
O.
Oy.
Allah!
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 Ananın amı.
Ama gene de kaybettik.
Ona rağmen kaybettik kanka.
Kanka 5 kişiyi duvara vurdum.
Ami ya.
Ayberk bir öl de bilek.
Ah. Ayberk malı öldü mü?
Bitmiş sikimin kenarı.
Ya.
Arkadaşlar ben bu Gragas'ın anası.
Oğlum bu nasıl bir...
Benim de.
Ben kovalamam o herifi ya.
Oğlum dojluyor lan. Faker mı bu?
Al amına koyayım.
Baker.
Oy.
Oo, hadi
<laughs>
<laughs>
hadi bunu da dodge'la hadi.
Çok güzel bir kill değil miydi?
Baker, what was that?
Bu oyunu taşıyacak ya.
Hocam fena sal.
Bu kötü takımına rağmen Mami ile beraber taşıyacaklar maçı.
Lan.
Helal oğlum Mami.
Ah.
Kule cevap ver. Oh. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
Helal hocam, boş aldım.
Koşuyorum hocam. Koşuyorum hocam.
Çok iyi oynuyorum hocam. Hocam çok iyi oynuyorum, boş aldım.
Aa, hocamın ulti geldi, hocamın ulti geldi, hocamın ulti geldi.
Q'sunu harcadı, Q'sunu harcadı.
Blind.
Ay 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 ay.
Ne dediğim oğlum?
Pardon. Neyde neyde. Olsun yani birinci ol.
Beyler beni alın. Heh.
Kule menzilinden çıkmam lazım.
Beyler beni bir daha alın.
Ölmemem hakkındaki görüşlerinizi alayım.
Gerçekten ilginç. Niye ölmedin? Kanka kendin geldi.
Bende var, bende var benim de.
Çift hesaplaşma.
Helal hocam, dünyanın en kötü sana güvenli bir geçiş sağlıyorum. Çıkartırsa.
Azıcık Şener'e basayım. Oo!
Ne oldu lan, göremedim.
Lan! Elivia full candan tek yedi.
Ya of ya. Ayberk diff.
Oğlum sikeceğim lan. Caitlyn niye her yere... Of! Caitlyn niye her yere trap atmış?
Hadi Yusuf.
Hadi Yusuf.
Yusuf penta, Yusuf penta, Yusuf penta, Yusuf penta.
Barbie penta.
Yusuf penta.
Hadi.
Yusuf yok.
Kanka al şu adamı, al şu adamı.
E at Şener.
Yusuf. Yusuf ne yapıyorsun?
Al şunu al.
Öyle Yusuf ne yapıyorsun?
Woo! Damn.
No, okey.
Gel gel Viego.
Bizim kasetin ultisi tekliyor beyler.
Ananın amı.
Bakmayın, kötü şeyler olacak.
<laughs> Gel sen de gel.
Ömer hiç kasmış kasetini
Ha dur.
Oo.
oynamadım. Hesap değişebilirim.
Aa, aman çok. Oo. Aa.
Aa, aa.
Oo.
Aa.
1 ve 5 attım oğlum, şaka mı bu?
<laughs>
Asetimiz güçlü
21 kill kasadın.
Ben Ömer kill aldıkça tepkiyle şöyle oha.
Nerede sonuncu? Penta atacağım.
Aha.
Allah Allah.
Gerçekten 1 ve 5 penta attım lan.
Maç.
<laughs> Kestim Vayne'i.
Ağır
Kazandık kazandık. Of.
Beyler Ya kanka önce bir Syndra'yı keseyim.
Var önce.
Neyse Yusuf alsın, dert değil.
Kes lan.
Benim Gromp'u da alabileceğim mi ya?
Neyse bota TP şimdi bir anda. Aa öldük.
Allahsız Yusuf iş yapıyor.
Tamam Ömer.
Kaç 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 kaç.
Ya hocam <laughs> Allah belanı versin. Bu ne oğlum ya?
Of oğlum çok iyiyim. Nasıl kaçtım lan öyle?
Aa.
Ayberk dedi de ben alıyorum ha.
Ana full HP oldu.
Bu nasıl kaçtığımı gördün mü?
Uçlarım için ulti attım.
Vallahi buraya gidecektim.
Farmı çok kötü yaptım farmı ama ya. Adamı keseceğiz diye farmı saldık. Bok gibi farm yaptık. Tamam.
Eyvah. Onu da alırsın ki ölmezsin. Eğer ki pasif gelirse. Aa!
Kuleyi yedim amına koyayım.
Bunlar yanarız. Ama gerçek anlamda yanarız.
Şimdi kim yakacak diyecek ama.
<laughs> Ya oğlum.
Eren ne yaptın tam olarak?
Zort. <laughs>
Duvarın dibine girmiş ya.
Öldüm sandım.
Tamam bastım zekeye. Ama artık sen de bir... Oy!
Oğlum adamlar kitle kontrolünden sarhoş oldu.
Kafayı bir koyduk ya.
Yarıyorum. Niye benim odamda yatıyorsunuz ya? Şşş.
He?
Çok fazla şeyler, stunlar var.
Evet,
Ben kayacı almaya gidiyorum. Fight atma kanka, fight atma. Aldık bir kişi çıkardık, iki kişi çıkardık işte. Tamam.
4 kişi çıkardık. Baron mu alsın?
Neyse Mami, bunlar korkakmış.
Hello. Aa.
Açtılar hemen Mami.
Çok iyi lan. Şener'e 3 kill aldı. Şener'e 3 kill aldı.
Hayır.
Allah aşkına şey
<laughs> Triple attım.
Nice.
Bilmem var mı?
Zing.
Allah.
Oğlum kaçsana oğlum, devam et.
Helal Şener.
Kanka sen niye gelmedin peki?
Neyle geleyim?
Yürüyerek kanka.
Çok mantıklı konuştun.
Oy!
Şener aklını aldı rakiplerin aklını.
Perfect KDA'yım bu arada.
Ama ya. Oğlum adam şey almış.
Aa, adam hala ölmemiş bu arada, evet.
Tamam. Hayır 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 hayır.
Tamam.
Çık oğlum.
Tamam, Enser'in ulti çok iyi burası. Daptar alan. Bir tık vurdu ama okey, sıkıntı yok.
Aa.
Bu ne lan?
Güzel.
Yalvarırım.
Ama o Ghost E yani maçı bitiren hamle bence.
Tamam. Sal, ben solo baron yapacağım.
Şener. Base attın değil mi?
Alo.
Nice oğlum.
Neyin felsefesindesin sen ya?
Ulan fakir adam millete yardım eder. Ben de fakirim.
Tekli hedefi boz, tekli hedefi boz.
Fakir adam yok önce kendine yardım etmeye çalışır.
Mal.
Bunu da başaramaz zaten.
Oh, oh, ne yapıyorsun sen?
Çok iyi oynadım burayı.
Sadece senin flash'ın varsa.
Sadece yarrağım ağzına alırsın Kha'Zix bottan.
Geldim. Geliyorum. Yoldayım.
Oo, 4 kişi alamazmış Şener. Bir anda onu fark ettim.
Yürümekteyim. Ölmemektesiniz. Bekliyorsunuz beni.
Ya ne diyorsun amına koyayım?
Ya kanka bu ne kanka?
Umut veriyorum takıma.
Oy oy. Ne yapıyorsun? Lumines ne yapıyor? Aman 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 Johnny
Dur dur. Bu da öldü. Atamaz sana skill.
Atamayız 4v1'de. 4v2 atamayız dedi, attı. Let's go. Bitmiş maç.
Bir soru sorabilir miyim? Bizim ADC neden 9-0?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Babuş gel buraya.
Adam AFK lan. Değilmiş.
Bilerek yapıyor da. Vuruyorum.
Bir son geliyor. Bir son geliyor. <laughs> Aha, o büyük farm kaçtı, gördüm ben onu.
Anneni sikeyim, bu ne? Hasarım yetmiyor.
<laughs> Kafana Tristana atladı.
<laughs>
<laughs> Ay.
Beyler maçı satıyoruz bu arada. Ben de öldüm.
Bir tık tek yedim ama.
Ay ananı satayım.
Tamam, oldu oldu.
Eyvah.
Of, Arda da rahmetli.
<laughs> O adamlar götten yedi.
Ama her şey benim sayemde oldu. Yani özgürlük için küçük bir şey.
Nasıl her şey senin?
Ayberk,
Ayberk gir, Ayberk gir, Ayberk başlat.
Ama tutuştur almış oğlum, bu adamı reportlasanıza.
Ben de flash'ı
Ayberk gir.
Aynen öyle dedim ben ona. Ayberk gir şuraya. Senin
Arkadaşlar ben 1000 menzilden atamıyorum bak vallahi sikerim ben
Ayberk gir şuraya. Oy.
Yani adam bana 1000 menzilden girsen artık diyor. Sikeceğim belasını.
Aa Furkan Penta. Çal çal çal. Hayır. Çalamadım ya. Çalamadım.
Ah hayır. Ah, hocam ya taşlarına kurban var ya.
Yok.
Böyle bir refleks yok.
Yok.
Yarrağını yerim senin.
Lan ne diyor?
Burayı.
May.
Ben base'den geliyordum.
Tam zıplıyor.
Kanka yani
Ulan ne şerefsizsin ya.
Evet.
Oha şunlar burada bir fake var.
Şuradan ben buraya girdiğimde ben
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel
Okla kes götürsene.
Aldık.
Spike yerleştirildi.
Kral.
Ya helal lan sana.
Uğur götünü ne zaman alıyorum?
At at bence at. Çözdü ki oğlum.
Bir düşman kaldı.
Olan konuştu.
Senin yüzünden.
İleriyi tarıyorum.
Benim yüzümden. Ben her maç üstün performans göstermeme rağmen takım olarak bir bokla başaramadım.
Ya oğlum beyler Reyna bir can. Reyna 140.
Öldürdüm öldürdüm. Duvardan Odin'le öldürdüm.
Tamam. Bir şey
İki telefon ikisi de
Adam burada ya. Ya nasıl olabilir ya?
Şener dur susun çok önemli otur sus sus. Oh, 30 canım var. Allah.
31 mi ya?
Oradan, hayır, oradan gelebilir.
Aa yok oğlum buraya geliyorlar. La
İki telefon ikisi de ring ring.
Neredeler?
Ya buraya geliyor dur.
Ananın.
Uğur orada yoklar. Uğur geldiler. Uğur oradalar. Kuruldular.
Çok oku.
Spike
Allah.
Spike yerleştirildi.
Ya öyle sikerim valla. Bir de şorta mı kurmuş ya? Yedik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oluyor ya?
Deli deli.
Ne bağırıyorsun kardeşim?
Ben bu turu hayatta alamam ki, nasıl alacağım?
Ulan ya.
Görüş sağlıyorum.
Tabii ki çıktı.
Bir düşman kaldı.
İş başına. Ultim hazır.
İki telefon ikisi de olmuş.
Ne? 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 Ne?
Lan lan.
Tek tabanca.
Aman aman.
Lan vur.
Ayakta kalan son
Aman.
Pingim var. Ya vallahi pingim var. Yemin ederim pingim var ya.
Ciddi misin sen?
<laughs> Yusuf. Ananı sikeyim, çok iyiydi.
Yusuf arada bir
Abi.
şey gitti abi.
Aga ben bu ses tonlamasına koptum ya. <laughs> Ciddi misin sen? Evet.